Arkadaşlar, yeni bir günden herkese günaydınlar. Bugün günlerden Perşembe ve ben Heilbronn şehrine ikinci iş görüşmeme gidiyorum. Birincisi bayağı iyi geçmişti. Bu bir büyük otomobil parçası üreten bir Japon firması. Şu an ona gitmek için yola çıktım. İleride Hauptbahnhof tren istasyonu var Stuttgart. Oradan trenle gideceğim. Yaklaşık bir saatlik bir yolum var. Bayağı hazırlandım. Bakalım nasıl geçecek. Sizlere yol boyunca da videolar çekmek istiyorum. Gittiğimde orada da çekeceğim. Belki firmanın girişinden de bir video çekerim önünden. Bakalım. Bayağı hazırlandık. Almancamızla çalıştık. CV'miz üzerinde bayağı çalıştık. Hatta bir tane sunum hazırladım. Bütün kariyerimi anlatan bir sunum. İşte okulda aldığım dersleri, yaptığım tezi, hangi konular üzerinde çalıştım, daha sonra hangi firmalarda hangi komponentler üzerine çalıştım, hangi komponentleri tasarladım. Bunları gösteren bir sunum hazırladım. Bakalım bunu sunup kendimi o şekilde tanıtacağım. Bu yeni denediğim bir metot. Daha önce böyle bir şey yapmamıştım iş görüşmelerinde. Ama burada biraz daha profesyonel olur diye düşündüm. Hadi gidelim. Şu an tren istasyonuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, trenimiz bu. Birazdan kalkacak. Bayağı şanslıyım. 5 dakika sonra kalkacak. Heilbronn'a doğru yol alıyoruz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, Heilbronn'a geldim. Şu an tren istasyonunda indim. Yaklaşık bir saat sonra iş görüşmesi yapacağım kişilerle buluşacağız burada. Daha doğrusu aracı bir firma var. Onlarla buluşacağız ve birlikte ana firmaya doğru gideceğiz. Sabah kahvaltı yapamadım. Karnım da bayağı aç. Şurada bir fırın var. Bäckerei. Oradan bir şeyler yiyeyim. Evet arkadaşlar, tren istasyonunda beklerken bir sandviç aldım. Şu şekilde açabilirsem. Şu şekilde bir sandviç. Şu an onu yiyeceğim. Yedikten sonra da iş görüşmesi için tekrardan CV'mi gözden geçireceğim. Ya da birkaç Almanca cümle kelime bakarım büyük ihtimal. Firmada görüşmek üzere.
A few moments later.
Arkadaşlar, iş görüşmem yaklaşık 2 saat sürdü. Yani aslında aracı firmadaki insan kaynakları uzmanına göre büyük ihtimal olumlu dönüş yapacaklar. Çünkü bu kadar uzun sürünce genelde pozitif oluyormuş. Onun tecrübelerine göre. Bayağı teknik konularda konuştuk. Yani daha önce üzerinde çalıştığım ürünler olsun. Bunların üretim yöntemleri olsun. Ondan sonra kullandığım yazılım ürün tasarımında. Bunlara uydu. Yani bu şirkete gayet uyumluydu. Dolayısıyla yani karşı taraf tasarım müdürü bayağı mutlu görünüyordu. Çünkü ben cevap verdikçe ona, yani onun hoşuna gittiği teknik sorulara doğru bir şekilde cevap verdiğimi düşünüyorum. Dolayısıyla benim için de keyifli bir mülakattı. Çünkü üzerinde çalışacağım komponent fren kaliperi. BMW, Audi, Daimler gibi firmalara fren kaliperi tasarlayan bir firma, tasarlayıp üreten bir firma. Dolayısıyla daha önceden çalıştığım komponentin hemen yanında yer alan bir komponent ve şasi sistemiyle çalışmayı seviyorum, severek yapıyorum. Eğer olursa burada başlamayı düşünüyorum ve severek de çalışacağımı düşünmekteyim. Haftaya dönüş yapacaklar. Ben de düşüneceğim. Ücret ve şartlar hoşuma giderse kabul etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere biraz da şehri göstermeye devam edeyim. Burada böyle tarihi binalar var. Şu an Heilbronn'un şehir merkezine doğru yürümekteyim. Çok uzak değildi. Tren istasyonundan yaklaşık 800 metre. Ben de yürümeyi tercih ettim. Hem hava da güzel, hem de çevreyi görürüm diye. Wow, çok iyi. Arkadaşlar, şehir merkezine doğru yol almaktayım. Sanırım buralar şehir merkezi. İleride bir Kaufland gördüm. Oraya bakacağım. Şurada bir sürücü kursu gördüm. Bu sürücü kursuna eğer burada çalışmaya başlarsam büyük ihtimal kaydolurum. Çünkü bir an önce ehliyetimi almak istiyorum. Ve bir an önce de Almanya'da ilk aracımı almak istiyorum. Şöyle hoşuma giden bir Cabrio olabilir. BMW olabilir ya da Mercedes. Burada saç kesimi 12 euroymuş. Stuttgart'ta 16 euroya kestirmiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, küçük şehir olunca fiyatlar da düşüyor. Eminim ev kiraları da burada düşüktür. Çünkü Stuttgart'ta tek oda kirası 600 Euro'dan başlıyor. Ev kiraları, studio house'lar, studio flat'ler 800 euro. Ama burada eminim stüdyo daireler 700, 600, 700 Euro'dur. Odalar ise 400 Euro olduğunu düşünüyorum. Evet, şehrin merkezinde yer alan kiliseye geldik arkadaşlar. Bayağı büyükmüş. Kirche. Die Kirche. Almanca derslerinden hatırladığımız.
Kamera olunca, elimde <laughs> kamera olunca insanlar tuhaf tuhaf bakıyor. Kimisi kızıyor onu çektiğim için. Yani yüzlerinden öyle anlıyorum. Evet arkadaşlar, burası şehir merkezi. Vay, bayağı kalabalıkmış. Hiç böyle beklemiyordum. Şu an tam <laughs> merkezdeyim. Şurada bir Starbucks var. Seyahat bürosu var. Die Reise Büro. Ya da Das mıydı? Ama Reise D'ydi. Onu biliyorum. Die Reise.
Еще ты потеряешь в следующий раз и опять будешь.
Güzel şehir ya. Fena değil. Arkadaşlar böyle nehir kenarına geldim. Heilbronn'daki. Burada tur yapılıyor büyük ihtimalle. Bisiklet binmek için birebir bir yer. Sakin, bayağı da bisiklet yolu var. Şuraya bir bakalım neymiş. Neka Kaptan. Şu an Heilbronn'da gezmeye devam ediyoruz. Fena değil, yaşamak için güzel bir şehir. Yani Stuttgart kadar büyük bir şehir değil. Ama eğer burada işiniz varsa yaşanır. Çünkü her yere yakın. Konum olarak Stuttgart'a bir saat uzaklıkta. Aynı zamanda yani böyle ortada bir yerde yer alıyor. Bütün büyük şehirlere yakın bir konumu var arkadaşlar. Eğer buradaki işe kabul alırsam ben de kabul etmeyi düşünüyorum. Çünkü hoşuma gitti. Arkadaşlar iş görüşmesinde ekstradan bir soru daha aldım ben. Biraz tuhaf bir soruydu. Benle mülakatı yapan teknik müdür filmlerdeki hangi karakterleri sevdiğimizi sordu. Mesela Superman, Batman gibi karakterler. Yani hiç beklemediğim bir soruydu. Çok şaşırdım. Onun haricinde başka ne sordu ya?
İşte Pokemon'daki karakterleri falan sordu. Yani ya o an beklemediğim için bayağı bir şaşırdım. <laughs> Böyle bir soru beklemiyordum çünkü. Aklım genel kültür de soruyor. Mesela filmler, diziler hakkında sorular sordu. İşte en son hangi diziyi izledin? Başrol oyuncusu neydi? Ondan sonra James Bond filminden bir soru geldi. İzlemediğim için maalesef cevap veremedim. Ama onun haricindeki bütün teknik sorulara cevap verdiğimi düşünüyorum. Tam anlayamadığım sorular oldu sanırım. Hani tam böyle nokta atış yapamadığım cevaplar da oldu arkadaşlar. Ama %90 oranında teknik sorulara cevap verdim. Bakalım bu işi alacak gibi duruyorum. Haftaya belli olur. Yine sizle şirketin cevabını paylaşırım. Arkadaşlar her köprüde olduğu gibi burada da böyle kilitler var. Üzerinde isimler yazılı. Burada çocukları doğmuş. Onun doğum tarihini yazmışlar. Ninos'la Verena. Burada sanırım ilişkilerin başlangıç tarihi. Arkadaşlar dönüş vakti. Tren istasyonuna doğru tekrardan dönüşe geçiyorum. Arkadaşlar tekrar selamlar. Stuttgart'a dönüş yoluna geçtim. Üzerimden de belli olduğu gibi kıyafetimden iş görüşmesi yaptık bildiğiniz gibi. İş görüşmesini bitirdik. Biraz uzun sürdü. Yaklaşık olarak 2 saat kadar sürdü. Ama bütün aklımızdaki sorulara, soru işaretlerini giderdik. Hem ben giderdim hem karşı taraf giderdi. Özetle güzel bir iş görüşmesi gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi Stuttgart'a dönüyorum. Karnım aç ve biraz yoruldum. Dinleneceğim. Yarın da burada Ostern tatili başlıyor. Ostern tatilinde de İzmir'den yine arkadaşım Samet geldi Stuttgart'a. O da iş arama vizesiyle geldi kendisi. Onunla birlikte bir seyahat yapmayı planlıyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Onun da YouTube'da videosunu paylaşacağım.